İsmim Muhammed Murat Mıdık. Aksaray Üniversitesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri mezunuyum. Ve ortak eğitim yapma fırsatına nail oldum 4. sınıfta. Zaten ortak eğitim yaptığım kurumda bir yıllık bir çalışma sürem vardı ortak eğitim öncesinde. Halihazırda devam etmeyi tercih ettim. Okulda sağ olsun buna onay verdi ve süreç bu şekilde gelişti. Ortak eğitimde bana katkısı olan şeyler aslında müfredatın içerisinde çok fazla vardı. Özellikle yönetim tarafında çok artılarını gördüm. Bunun yanı sıra biraz daha gerçek hayatın aslında müfredatla ilişkilendirilmiş o kalıpların dışında olabileceğini fark ettim ve kriz yönetimi, kritik tarafta yer alma süreçlerinin çok büyük artısını gördüm ortak eğitim yapma sürecinde. Gerçek hayattaki bir nevi böyle niş pazarları ve iş alanları tarafında bana artılarını, katkılarını, eksilerini bunları analiz etme fırsatını buldum. Ve önümüzdeki süreçte kendi planladığım kariyerimin ne tarafa doğru ilerlemesi gerektiğini analiz etme ve bunu belirleme fırsatı buldum. Ortak eğitimin özellikle insan ilişkileri tarafında çok fazla artısını gördüm. Farklı durumlarda, farklı pozisyonlarda, farklı karakterlerde insan tanıma fırsatı elde ettim. Ve aslında sektörde önemli bir açıda yeri olan birçok kurumla işbirliği tarafında nasıl bir rol alınması gerektiğini öğrenmiş oldum. Ortak eğitimin bana en büyük avantajlarından bir tanesi bu oldu. Kendimi teknik tarafta tanımlarken aslında ortak eğitim sayesinde biraz daha yönetim alanımın daha güçlü olduğunu fark ettim. Bu da yine bana kazanımlarından bir tanesi oldu.